Herkese selam dostlarım. Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. Bugün Cyber ve Sei Binance'te listeleniyor. Ama sizler hala hasat etmeye devam edebilirsiniz. Yani stake ederek elinizdeki TUS, BNB ve FDUSD'leri stake ederek Cyber ve Sei kazanmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar bu size bildirilmedi ama önceden bize bildirildi ve artık Sei ve Cyber'ın ön listeleme fiyatı ne? Bunların hepsini sizlere aktaracağım. Şimdi sevgili dostlarım, biliyorsunuz uzun zamandır sizler para kazanın diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Cebinizden tek bir kuruş çıkmadan Cyber ve Sei tokenları kazanabileceğiniz sistemi sizlere anlatmıştım. Bundan önce Launchpad'i bu haftada, hatta bu ayda Launchpool'u anlattım sizlere. Eğer ki Launchpool ve Launchpad nedir bilmeyen kardeşlerim varsa videolarım var sayfamda. İzleyin, detaylı olarak sizler de bilgileneceksiniz. Uzun süredir beklediğimiz, hasat ettiğimiz Launchpool, Cyber ve Sei tokenları bugün listeliyor arkadaşlar. Sei 0.08 cent olarak ön listelemeden fiyatlanacak. Cyber ise 1.8 USDT, yani 1.8 dolar diyebiliriz. Ama sizler yine listelense de BNB ve TUS FDUSD olarak stake edebilir ve Cyber Sei'leri alabilirsiniz. Bugün listeleme saat 16.30 itibariyle, 4.30 itibariyle yapılacak arkadaşlar. Evet, para kazanma günü geldi, zengin olma günü geldi. Ben epey kazandım arkadaşlar ve bunları da bakalım listelemede kaç x yapacak. Güzelce paramızı cebimize koyabileceğiz. Bunları detaylı olarak sizlere defalarca anlattım. Ayrıca Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bakın elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizleri doğru bilgilendirmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince kimseden tek bir kuruş almadan hepinize para kazandırmaya çalışıyorum. Cebinizden hiçbir şey çıkmadan para kazanabileceğiniz taktikleri sayfamda yüzlerce kez sizlere anlattım ve bundan sonra da anlatmaya devam edeceğim. Yani arkadaşlar, eğer ki Launchpool ve yeni Launchpad projesi gelirse sizlere haber vereceğim ve cebinizden yine 5 kuruş çıkmadan para kazanabileceksiniz. Bitcoin Dünyamız dediğim gibi Instagram hesabım, buradan beni takip etmeyi unutmayın. Elimden geldiğince sizlere yine söylüyorum, bu projeleri anlatıyorum. Bugün listeleme saat 15.30 16.30 itibariyle yapılacak ve arkadaşlar ön listelemeden bakalım kaç x yapacak. Tabii ki Launchpool gibi 20x 30x'ler beklemeyin. Launchpad gibi 20-30x'ler beklemeyin. Tahmin ediyorum ki söylediklerim tabii ki yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme değil ama Launchpool'da da böyle 4-5x'ler olacak gibi duruyor. Sonuçta arkadaşlar cebinizden bir şey çıkmadan Cyber ve C'ler kazandınız. Bu da şöyle oluyordu. Bilmeyen kardeşlerim için tekrar anlatayım ve projeler artarak gitmeye devam edecek. Biz bunları tabii ki sizlere haber vereceğiz. Yani hasat dönemi başladığında hemen sizleri bilgilendireceğim. Launchpool ve Launchpad'i bilmeyen kardeşlerim için tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar elinizde örnek veriyorum BNB token var ya da TUS token var veya FDUSD token var. Bunları stake ederek yani faize yatırarak karşılığında Cyber ve C alıyorsunuz. Stake etmeyi bıraktıktan sonra BNB, TUS, FDUSD herhangi bir token'ınızı geri alıyorsunuz ve kazandığınız Cyber ve C'leri de tekrar hesabınıza alabiliyorsunuz. Yani bedava, cebinizden hiçbir şey çıkmadan arkadaşlar token kazanıyorsunuz. Listelendiği anda da örnek veriyorum 1000 tane aldınız, 1.8 dolardan listelendi, 1800 dolar. Yani yaklaşık 50.000 TL para kazanmış oluyorsunuz. Bugün 50.000 TL neredeyse 5 asgari ücret arkadaşlar. Yani çok temiz bir para. O yüzden tekrar söylüyorum, bu projeler için, hasat edilmeyi bekleyen projeler için bizlere önceden bilgi veriliyor. Biz bu bilgileri önceden size haber vererek direkt öne geçerek arkadaşlar paralar kazanabiliyorsunuz, tokenlar kazanabiliyorsunuz. Karşılığında da mükemmel bu fırsatlardan faydalanmış oluyorsunuz. Beni takip etmeyi unutmayın. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoma bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni, beni takip etmek hepsi ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Şimdiden takip eden, abone olan, beğeni atan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.